Merhaba öğretmenim. Buzları kendi elimle yaptım ve oyuna başlıyoruz. Bura başlama alanı. Buradan oyuna başlıyoruz. İki geldi. Öğretmenim, bu oyun birkaç kişilik ama ben tek oynuyorum.
Ne çıktı Ali orada?
Kara çıktı.
Karanın eş anlamlısı ne?
Siyah.
Ve oyuna devam edelim. Ne çıktı?
5. 1, 2, 3, 4 ve 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Ev.
Beşte ne çıktı?
Ev. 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 Eş anlamlısı hane. Şimdi oyunumuza devam ediyoruz.
Ne çıktı Ali?
2, 1, 2. Cevap.
Ama ne çıktığını söyle cevabı söylemeden önce.
Cevap.
Cevabı söyle. Ha, cevapmış.
Cevap soru. Hayır.
Yanlış bildin. Cevap?
Yanıt. Oyunumuz bu kadar. Görüşürüz.